Ee, muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Kadınlara verdiği değerden dolayı. Her zaman erkekler toplanıyordu, ben imreniyordum şahsen. Kadınlara da olsa diye hatta mesaj yazmıştım ben muhtarımıza. O da düzenliyor, Allah razı olsun. Kahvaltı için de teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Birlik, beraberlik her zaman için güzel.
Allah razı olsun muhtarımızdan. Köyümüzün suyu yoktu, su getirdi. Kad- bayanlara güzel kahvaltı veriyor. Çok memnunuk. Allah razı olsun. Oyumuzu verdiyse değer.
Muhtarımız aha yemek verdi. Allah razı olsun. Oruçta bayım yemek veriyor. Her zaman işi gücü rast gelsin. Her işe ihtiyacımızı koruyor. İşi gücü rast gelsin. Suyumuzu getirdi. Her şeylerden memnunum muhtarımızdan.
Gelmiş geçmiş en güzel muhtarlardan biri, en iyilerinden. Ee, Başbakan, Başkanımız Emre Demirci'ye ve Sinan, Sinan Bey'e teşekkür ediyor bu organizasyon sağladıkları için. Çocuklarıma da selam söylüyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Memnunuk, böyle bir olay olduğu için memnunuk. Çünkü görmediğimizi hep görüyor. Tanıma, tanışıyor, ediyor. Böyle çok güzel, çok memnunuk. Ben isterim her zaman devam olsun. Arkadaşlarımızı mesela böyle görüyor. Allah göstermesin, ölüde görüyor, düğünde görüyor, böyle toplumda görüyor. Böyle bir ortam sağladığı için çok çok memnunum.
Geldiği için sosyalleşiyor. Allah razı olsun. Bir değişiklik oluyor. Sağ olsun muhtarımızdan çok memnunuz. Allah bin kere razı olsun. Allah amanı ne niyetle okudu.
Muhtarımızdan çok memnunum, çok teşekkür ediyorum. Verdiği kahvaltı için. Çocuklarıma bol bol selam söylüyorum, Avustralya'daki çocuklarıma.
Etkinlik yok bildiğimiz kadarıyla çok güzel. Ee, ve oruçta da yemek veriliyor. O da çok güzel. Birlik, beraberlik için ben çok memnunum muhtarımızdan. Teşekkür ediyorum.
Allah muhtarımızdan bin kere razı olsun yavrum. Şey, verdiği yemeğimize Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Köyümüze bir güzellik getirdi, köyümüz, mahallemiz o kadar güzel oldu ki ne. Allah işini gücünü rast getirsin. Çok güzel, çok güzel. Kurban olduğum Allah'ım devamlı köyümüze böyle güzellik olsun. Muhtarımızdan da memnunuk, başkanımızdan da memnunuk. Allah işlerini güçlerini rast getirsin yavrum.
Önce muhtarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Neden derseniz e, topluma yaptığı toplumsal faaliyetler, etkinlikler, köyümüze yaptığı faaliyetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, köyümüz gelişti. Bir e, şehir, e, ilçe olarak e, köyden çıktı. Düzen geldi, güzellik geldi.
Almanya'da mı haber salıyor, öyle mi? Abo Mustafa'mın işi gücü rast gelsin. Mustafa'm var orada, Mustafa'm var orada, gelinim var Aygül, kızım var Aygül, torunlarım var orada. Hepsine, hepsine selam söylüyorum. Ellerinden, yüzlerinden, gözlerinden öpüyorum onları.
Ünal da İstanbul'da, Ünal'ım da. Ünal'ımın da işi gücü rast gelsin. Allah kurban olduğum kalbinde muradında ne varsa onu versin. Hep çocuklarımdan çok memnunum. Kızlarımdan, oğullarımdan, gelinlerimden hepten memnunum, kurban olduğum.
Bundan dolayı çok çok memnunum. Yani övgüyle anıyoruz. Yapan insanlarımız kim olursa övgüyle e, anısı kalır, hatırası kalır. Yani o köyümüze, ya insanlarımıza, milletimize çalıştığını gösterir. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu davetimize icap edip e, sabah kahvaltısına katılan herkese teşekkür ediyorum. Katılımımızın daha yüksek olmasını bekliyoruz. E, üçüncüsünü yaptık e, bayanlar buluşmasının. E, gönlümüz ister ki daha kalabalık bir şekilde köyümüz ve müderris sevdalarının, Kaman'da da ikamet eden bütün müderris sevdalarını toplantımıza, buraya yemeğimize katılmaya da- davet ediyoruz. E, gelenlere teşekkür ediyoruz. Katılımımız biraz zayıf. İlerleyen zamanlarda inşallah daha da fazla olup köyümüzün birlik ve beraberliği açısından iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum.